Şu ortadaki yeşil mezeyi bir türlü isim olarak söyle.
Teretür. Teretür.
Teretür, teretür.
Evet.
Daha önce yiyeniniz var mı? Siz hep böyle bir Adana yemeklerinden bahsediyorsunuz Emine Hanım ama yemişliğiniz var mı?
Adana'da hep yaparız biz.
İsim olarak yemedim ama böyle semizotu içine katıp salatalık katıp böyle yoğurt öyle bir şekil tarator gibi.
Bakalım bu da aynı mı?
Burada ara sıcak derken yorumlarımızı yapmıyoruz şimdi de.
Tabii buyurun, yapabilirsiniz şu anda.
Yapıyor muyuz? Ara sıcak derken ben burada tek çeşit ara sıcak görüyorum. Bununla şunu ara sıcak olarak görmüyorum.
İsimlerini de söylerseniz hangisi?
Ee, düğmeli kerevizi ve şu ismini söyleyemediğim yoğurtlu
Teretürü.
Teretür de.
teretülü <laughs> ve o ara sıcaktan saymıyorum ben. Sadece şu e, pide miydi?
Fındık lahmacun.
Fındık lahmacun.
Ama kereviz dünya mutfağında ara sıcak.
Ara sıcak olarak ben salata olarak görüyorum.
Yok, ara sıcaktır.
Hayır, ara sıcaktır.
Yani
Yani dünya neresine giderseniz gidin ara sıcakta mutlaka bir yerde
İtiraz ediyorum.
Neye itiraz ediyorsunuz efendim?
kereviz gelir.
Fındık lahmacunun yanında bunlar gider. Çünkü tek bunu yersek olmuyor. Bu biraz life kaçıyor.
yanında güzel gider. Ara sıcak olarak görmüyorum ben.
Bu lif olarak geçiyor çünkü yeşillik var.
Şunun yanında salata olarak çok güzel. Ama üç tane ara sıcak olarak görmüyorum.
Mutlaka lahmacun, fındıklar, fındıklı lahmacunun yanında bu gider. Etin yanında mutlaka zebze gider.
Emine Hanım'ın kerevize ara sıcak dememesine çok şaşırdım. Kesinlikle daha önce yemediğini de düşünüyorum. Kereviz diye bir şey de yeni duyduğunu hissettim.
Ya şaşkın olmasına gerek yok. Ara sıcak olarak sadece fındık lahmacunu gördüm. Onları ben salata gibi gördüm.
Yani dünya mutfağında ara sıcak olarak bilinen kerevizi ilk defa benim masamda gördü.
Bana göre ara sıcak gibi gelmedi yani. Yanında fındık lahmacunun yanında yenilebilecek bir meze.
Parmaklarını Gamze Hanım'a şöyle bir uzatabilir misin?
Neden?
Gamze Hanım için el çok önemliymiş de. Özellikle masaya oturduğunda senin ellerine bakmak istemiş. Ben en başta çorbadan önce bakar diye düşünmüştüm ama.
Yani
Yok, ona da baktım.
Baktın mı o arada ellerine?
Baktım ama yemekte konuşuruz dedim. Tırnağa çok önem veririm.
neyine bak. Yani
Nasıl elleri?
Tırnaklara çok önem veririm. Saçlara çok önem veririm. Yemek yaparken mutlaka bağlanması.
yazma vardı zaten başımda.
Evet, gördüm şeyde.
Tırnaklarım da kısa. Ben uzun tırnak kullanmam sağlık açısından zaten.
Yok, güzel. Aynen.
Kendi çocuklarıma da yemek yapıyorum ben.
Kesinlikle. Ben izin vermem.
Hayır.
Kızlarıma da izin vermiyorum.
De niye benden direkt tırnaklarına? Mesela onlara değil de bana mı direkt?
Yok, genel olarak konuştum.
Hı.
Pardon.
Herkes de bakacaksınız o zaman tırnaklarına.
Cansu bugün dedi ki beni çok süslü gördüler ya, acaba ojeli takma
Evet, o yüzden herhalde dedim ben.
Yok.
tırnaklı falan mı düşündüler dedi.
Üzüldüm açıkçası duyunca.
Yok yok. Ben genel olarak söyledim. Tırnak ve saça çok önem veririm.
E, tabii ki herkes önem verir.
Kesinlikle.
Peki yemek yorumlarına geçelim. Ben Ömür Hanım'dan başlamak istiyorum. Buyurun.
Tabii. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Ellerinize sağlık başta.
Afiyet olsun.
Ama ben kerevizi beğenemedim. Çünkü e, portakal yoğunluğunu beklerdim orada. O yoktu.
Portakal zaten içinde çok fazla var.
Yoktu. Bana, bana işte bana gelmedi o tat.
Büyük bir bardak portakal sıktık.
Ee, yani öyle bir tat gelmedi.
Portakal almadın içinden.
Daha çok böyle bir ekşimsi bir tat geldi ama ya belki de onu bastırdı. Yani benim e, ağız tadıma uymadı.
Ekşi hiçbir şey yoktu içinde.
Ağız tadıma uymadı benim.
Damak tadınıza uymadı o. Ama tadı normalde nasıl?
Ee,
Damak tadınızdan ayrı. Kereviz böyle yapılır ya da yapılmaz.
yani benim ağız tadıma uymadı bu.
Tamam, damak tadınız çok farklı bir şey.
Tamam.
Şimdi çok özür dilerim. Bunu biraz açmam gerekiyor. Seyirci açısından da kendi açımdan da. Damak tadıma uymadı derken normal bir portakallı kereviz, şimdi beklentinizi bilmiyorum ama normal bir portakallı kereviz piştiğinde kereviz pişmiş mi?
Yani benim beklentimi, evet.
Portakal aroması geliyor mu? Bunlar önemli.
Evet, portakal aroması gelmiyor ama kereviz pişmiş. Yani bunda bir sıkıntı yok zaten.
Tamam. Damağınıza uymayan kısmı nerede bunun?
Yani portakal aromasının gelmemesi.
Portakal aroması gelmediği için damağınıza uymuyor.
Evet. Uymadı yani, bana uymadı. Yani benim ağız tadıma uymuyor.
Bakın ben tattım ama gayet portakal tadı geliyor bana.
Şu portakaldan sonra bir ben bir daha bakmak istiyorum.
Portakalın tadını kokusunu almayan var mı aranızda?
Şu
Eğer varsa
Evet.
portakal
Ben
söylesin.
Çünkü
alamadım.
porta
portakal çok bol tuttum ben. En güzel portakalları sıktım içine.
Yani bana uymadı.
Ne uymadı?
Portakal tadı gelmediği için ta ağız tadıma uymadı.
Serpil Hanım size geliyor mu portakal tadı?
Geliyor.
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 E, Gamze Hanım?
Geldi.
Gamze Hanım'a geliyorsa herkese gelmiştir o zaman.
Beğendim.
Bana gelmedi.
Ya Gamze Hanım portakal tadı aldıktan sonra yok.
Bana bana gelmedi.
ben de
Yani
Allah Allah.
alamadım
herkes
Portakal tadı.
portakal tadını. Alamadım.
heh,
Allah Allah.
Alama, sen de alamadın.
Alamadım. Yok, alamadım tadını.
ben alamadım.
Arkadaşlar
Bu bir,
Portakal tadını alamadım.
buram buram portakalın kokusu ve tadı
Evet.
evet, kokusu geliyor.
geliyor.
Yok yok.
Çok
Vallahi ben
Var.
şaşırdım.
Ve çok da
alamıyorum.
Tadı var.
güzel
Peki.
Bana da uymuyor.
pişmiş.
Tadı var.
Acaba bu puan kırmak için mi oluyor?
Ama yok, hayır, kesinlikle öyle düşünme.
Hani zaten onu çorbayı beğendim, bunu da beğenirsem.
Ama öyle bir şey desem, hayır hayır öyle bir şey yok.
Yani
Zaten o zaman
Sen nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri?
emin olmak için tekrar tekrar baktım ama
<laughs>
Peki.
hayır,
portakal tadını alamadım.
Dinliyorum Ömür Hanım.
gerçekten yok.
Buyurun devam edelim.
Yani diğerlerinde bir sıkıntı görmedim.
Fındık lahmacunu falan beğendiniz.
Teşekkür ederim.
Beğendim.
Peki afiyet olsun. Serpil Hanım.
Ben kerevizi beğendim.
Evet.
Portakal tadı geliyor. Mezeyi de beğendim. Fındık lahmacunu beğenmedim. Sert ve maya tutmamış. Mayalanmamış.
Çok fazla zaten mayalandırılmıyor bu. O yüzden bunu tercih ettim.
Mayalı mı oluyor bu?
Evet, biraz maya koyuyoruz.
Evet, mayasız olmaz ama olmamış, sert. Yani içi de böyle hamurumsu olmuş.
Sert gelmiş.
Belli, burada kopardım. Elimle kopardım. Kesemedim.
Evet, elle zaten biraz sert yapılıyor bu.
Elimle kopardım. Ama
Belki sizin o
Ya elle yemekte,
Siz hamuru nasıl
taraftan evet.
elle yemekte ben bir sıkıntı bulmuyorum.
yaptınız?
Bu elle yenir bizim çünkü
Evet, elle
evet.
ağzı açığımız da elle yenir.
yeniyor ama içinde bakıyorum ben şöyle hiç hamur bir yer yok.
Bak benimkinde bak var bak. Gördün mü? Burası İnceliği çok güzel ama sert.
İnceliği nasıl Serpil abla? Sert. Hamur maya almamış diyorsunuz.
Bayağı bak bak evet.
Kadir Bey,
Serpil Hanım'a sert konusunda katılıyorum. Ben de aynen o yorumu yapacağım.
Sert. Sert.
Ee, evet.
Peki çok bitirsin geleceğim size de.
Evet.
Kıymasının lezzeti nasıl?
Lezzeti güzel.
Güzel.
Peçete alabilir miyim?
Kıyma güzel.
Peki.
Sadece şey çok sert.
Anladım.
Kıymanın içinde ne var Cansu Hanım?
Kıymanın içinde e, Bir e, domates, soğan, maydanoz var.
Karışımı ne bunun?
Kapya biber yok. Sadece soğan, domates, maydanoz, sarımsak var.
Sarımsak var.
Ay,
Soğan, domates,
Domates
sarımsak var.
sarımsak.
salçası, biber
Evet, evet, evet.
Sarımsak tadı
Evet,
salçası var.
geliyor.
salçalarımız, baharatlarımız var içerisinde.
Yani ben bir tat alamadım.
Ama hiç tat alamadım.
Alamadım. Pide lahmacundan tat alamadım. Sert buldum.
Pide lahmacun mu? Fındık lahmacun.
Fındık lahmacun.
Fındık
Ha,
Oh my
lahmacun.
pide lahmacun.
God.
Fındık lahmacun.
Oh my God. Oh my God.
Fındık lahmacun. Ben yorumumu söylüyorum Gamze Hanım. Siz de kendi yorumunuzu söylersiniz.
Oh my God.
Gamze Hanım patlatıyor durup durup. Buyurun.
Ben e, şunun içerisinde ne var Cansu Hanım?
Bunun içerisinde marul ve maydanoz var. Süzme yoğurt, sarımsak, üzerinde tahin var.
Evet. Bunun tadını beğendim. Biz Urfa'da bunun az biraz daha sulusunu marolu doğrarız. Marol cacığı olarak.
Marul cacığı. Bu ondan ben de bahsettim zaten yaparken.
Evet. Evet.
Biz
Cacık niyet kuru
Marol cacığı,
de yapıyoruz. Evet.
cacık olmuş gibi.
marol cacığı olarak yeriz.
Biliyorum onu.
Lahmacunun yanında da çok güzel tüketilir.
Evet. Ben de yapıyorum. Hatta Kadir Bey'e de bahsetmiştim ondan.
Evet. Kerevizin de pişmesi güzel. Portakal tadını almadım ama pişmesi güzeldi.
Hmm.
Teşekkür ederim.
Kıvamı pişmesi güzel.
Peki afiyet olsun. Evet Gamze Hanım.
Gamze Hanım'a sıra geldi. Ben portakal tadını aldım. Güzel de pişmişti. Tadı da güzeldi. Meze de güzel. Gerçekten fındık lahmacun olmamış. Neden olmamış?
Siz neyini beğenmediniz?
Siz hamuru nasıl yaptınız?
Maya ve unla yaptım.
Hmm, püf noktası var.
Nedir?
Hani eşkilenmesi için.
Beklettik zaten.
Onu söyleyemem.
Beklettik zaten hamuru.
Onu söyleyemem.
Onu bilmiyor musunuz da söylemiyorsunuz yoksa?
Püf nok Hayır. Püf noktasını söyleyemem.
Söyleyemiyor musunuz?
Sormasana kadına, söyleyemem diyor. O da ısrarla soruyor.
Hayır.
<laughs> Ya.
Eşkilenmesi için püf nokta, noktaları var.
Söyleyin de herkes duysun.
Söyleyemem. Ben burada yarışmacıyım. Rakiplerim var.
Devlet sırrı mı bu?
Devlet sırrı.
Yani onu sıcakta tutacaksınız. Biraz
Evet.
Yok.
mayalanacak bildiğimiz kadarıyla bu.
Şimdi bu
Ama
İki saat
mesela bakın üstü,
Biraz fırını
içerisinde sığdırmak
üstü
ısıt, içine sok, çıkar, tamam
için mayalanması lazım.
Ama bakın ne diyor.
bitti.
Bakın iki saatin içinde mayalamak için püf noktası veriyorum diyor.
Evet.
yani
Hani köylerde Doğular, Doğu Anadolu'da akşamdan hamur yaparlar.
kar,
Sabaha kadar he, sabaha kadar hani mayalansın, ekmeği hafif olsun, maaş olsun diye.
Türkiye'nin her yerinde yaparlar da.
Ama iki saat içerisinde zaman az olduğu için bunun püf noktaları var.
Ama senin o taktiğin çok güzel bir taktik.
püf noktaları nasıl püf noktası olur?
Öyle sorarsan söylemeyecek gibi duruyor.
Diyelim ki
Ya yavaş yavaş yaklaş,
Söyleyemem zaten.
yok ben
ürkütme kadını.
Söyleyemem.
şimdi direkt ununa her şeyini katan var.
Fırının içine mi atıyorlar?
Bir de su, önce sıvıları koyup sonra ununu katan var.
Söyleyemem.
Mayalama şekli farklı olabilir.
söylemeyecek ne kadar ısrar edersek de.
Söylemesi için demiyorum. Yani bunlar bu şekil, bu şekil.
Söyleyemem kesinlikle.
Yani bunlara yakın bir şeydir.
Ama kuru olmuş gerçekten.
Çok esrarengiz katmanıza gerek yok.
Bir saniye, bir saniye. Sıra bendeydi, bir saniye.
Bak ne diyor, çok öyle esrarengiz katmana gerek yok diyor.
Hayır, esrarengiz katmanıza gerek yok diyorum yani.
Hayır, biz buraya yarışmaya geldik. Biraz daha püf püf olsaydı, biraz daha
Gamze Hanım bu şekilde dikkat çekmeye mi çalışıyor?
e, çevresi de biraz eliyle şekil verebilseydi, hani
Kesinlikle ben öyle algılıyorum artık. Dikkat çekmeye çalıştım.
Ama şekil verilmiyor.
tepsi gibi olsaydı,
Şekil verilmiyor buna.
Ben dikkat çektiğini
e,
Ya söylediği
Mesela siz hep
düşünüyorum.
yani biraz şey
hamuruna yorum
aslında doğru, sert
yapabilirdi.
Dur, e,
yaptınız. Bir
olmuş.
arkadaşlar tek tek
dakika.
Hayır, burada püf noktası var derken de bir gizem katıyor.
konuşalım.
Orada
Kadir Bey, Bunu biraz elle...
Biraz senin dikkat çekmeye çalıştığını söylüyor hanımefendi.
Nasıl?
Böyle püf noktaların var falan filan.
Hayır, püf noktası var. Siz de doğulu olduğunuz halde bilmeniz lazım.
Yani püf noktası nedir? Amuda kaldıracak haliniz yoktur.
Hayır.
Yani hamuru ya sıvısını koyup
Hayır, bir tek doğulular mı biliyor bunu yani? Bir de
Hayır, hayır.
sonradan koymuşsunuzdur.
enteresan tarafı bu.
Bakın daha iyi olurdu.
Şey, bir şey diyeceğim, Karadenizler bilmiyor mu? İki tane Karadenizli mi?
Yani
Onlar da biliyor, onlar da biliyordu.
Yani
Püf noktasını cuma günü söyleyeceğim. Şu anda biz yarışmacıyız.
püf noktası falan da yok Gamze Hanım'ın. Dikkat çekmek için söylüyor gerçekten.
Mesela şeyine hiç yorum yapmadınız. Kıymasına, kıyması hiç düşmemiş üstünden.
Kıyması kuru olmuş. Biraz daha yağlı.
Kuzu
Çok özür dilerim.
Düşmemesi.
etiyle.
Önce bir Gamze Hanım'ı dinleyelim, sonra tekrar sorarız.
Hı hı.
Tamam.
Ee, kıyma biraz kuru olmuş.
Onun yorumu yorum kalmasın.
Biraz daha yağlı olabilirdi. Hani ağzımızdan böyle bir
Dana mı kullandınız, kuzu, kuzu mu?
Kuzu kıyma kullandım.
Kuzu kıyma kullandınız.
Evet.
Kuzu kıyma
daha akıcı
Dana, dana.
aslında bu
bir
Evet.
kadar yavan kalmaz.
Yağlı olur.
bir saniye.
Kuzu kıyma kullandım.
Daha akıcı.
Yavan kalmaz.
Bak yorumunu bölüyorlar senin. Ben bekliyorum.
Aynen kesiyorlar. Daha böyle akıcı olabilirdi.
Çünkü doğru yorum yapmadığı için bölmek zorunda kalıyoruz.
Bitirebilirdim. Bundan beş tane de yesem doymam.
Bitti zaten, az kaldı.
Yani güzel olsa beş tane de yesem doymam. Küçücük çünkü. Biraz daha o büyük olabilirdi. Etrafında şekil verebilirdiniz. Tepsi gibi.
Ama bu şekli böyle ki.
Hani tarator gibi efendim?
Şek, şekli böyle.
Hayır, biraz daha kapatabilirdiniz etrafını.
Fındık lahmacun. O, o farklı bir şeye giriyor bakın.
O ismi farklı olur bu sefer.
Hayır, bu
minik
Fındık lahmacun
şekilde
Yani fındık, lah,
pizza, minik
içeriye atılmıyor.
fındık lahmacun kapatılmaz Gamze Hanım.
pizzadan bahsediyorsunuz sizin anlattığınız.
Evet.
Fındık lahmacun dersen fındık lahmacun kapatılmaz.
Tamam, kapatılma, kapatılır demiyorum.
Böyle. Yani şe şekil olunca
Etrafını biraz daha şekil verebilirdi. Yani şu
Şekil verilmez, şekli budur.
o zaman öyle olur.
şekilde, şu hani hamur olsa ben şu şekilde biraz olabilir. Şu şekilde. Bakabilir misiniz Kadir Bey? Şu şekil.
Anladım. Kenarları bükmesinden bahsediyorsunuz.
Evet, bükmesi olabilirdi.
Bükmesi oraya tahta koyup dik mi tutacak hanımefendi?
Az bir şey. Yağlı olsaydı, akıcı olsaydı yerdi.
Peki onu onu Cansu Hanım'a soralım. Neden bükmedin? Bükülür mü lahmacunun yanı?
Çünkü hayır, bükülmez fındık lahmacun bu şekilde gelir.
Gamze Hanım bükmeden ayrı bir şey, bunun
Çok kuru, çok kuru.
Onun ismi değişik.
böyle havada durmasını söylüyor.
Dekor, is- dekor istiyor biraz.
Değil mi? Onun ismi değişik büfenin.
Ya dekor değil.
Bükmenin ismi değişik. Bu nasıl ayakta?
Yağlı olacaktı biraz.
Hayır, bu nasıl ayakta duracak ben onu anlamadım.
Yağlı olacaktı.
Bükmeden bahsediyorsunuz. Üstüne kıvırma mı diyoruz? Hayır diyorsunuz. Çirtik mi diyoruz? Hayır diyorsunuz.
Ya hayır, üstü kapalı demiyorum ki.
Bu hamur ayakta. Tahtayla mı tutacaksınız ayakta?
Etrafını diyorum biraz bükebilseydi, hani biraz daha yağlı olsaydı. Ama gerçekten meze ile şey herkes yapamaz. Ee, kereviz de güzel olmuş.
Kereviz.
Kerevizi herkes pişiremez ki. Tadı da güzeldi ben. Yani evet hayır demekle değil.
Evet, kereviz pişirmek zor.
Olmuşsa olmuş, olmamışsa olmamış diyeceğiz.
Kereviz güzel, kararmamış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.